Sevgili seyircilerim, işte Sri Lanka'nın başşehri Colombo'nun bu ilçesindeki Buda Tapınağı'nın hani o koskoca dağın altını oyup inşa ettikleri tapınak böyle bir şey. Tavanlar böyle. Tavanlar böyle. Yani bunların hepsi el işçiliğiyle teker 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 işlenmiş ve bu tavan kaya. Dağdan oyulmuş buralar. Dağdan oyulmuş. Ve bakın, ve bakın. Zaten hani biz Colombo'ya girdikten sonra adım başı birkaç da kilise falan var ama tapınaklar. Hani arabasına bindiğimiz şoförün önünde de minik bir Buda heykeli vardı. Minicik yani, direksiyonun önünde bir Buda heykeli vardı. İşte bu çok farklı ülkelerden gelmiş ziyaretçiler. Video çekmek yasaklanmamış, fotoğraf çekmek yasaklanmamış fakat diyorlar şapka yasaklanmış, şapkamı çıkarttırdılar. Burada bakın, muhteşem bir yer. Muhteşem bir yer gerçekten. Kaya oyulmuş, kayadan koskoca bir ibadet mahalli inşa edilmiş. Turla geldikleri için tur rehberi onlara anlatıyor. Fakat sanırım İngilizce değil, İngilizce olmadığı için ondan faydalanamıyorum. Bakın. Bakın. İşte evet, burada sayamadığım kadar çok Buda heykeli var. Aha, yatan, uzanan bir Buda heykeli de burada var. Oraya da gidiyorum. Evet, uzanmış. Bakın ayakları. Ayaklarının ucunda başka bir heykel var. İşte uzanmış, uzun uzanmış Buda heykeli. Bunlar hep kayalardan oyulmuş. Kayalardan oyulmuş. Böyle bir tapınak inşa edilmiş. İnsanlar müthiş saygıyla yani şortla falan girilmesine izin vermiyorlar. Şapkayla, ayakkabıyla girilmesine izin vermiyorlar. Hani <coughs> girme adabı var. Girme adabı. Bakın, bakın, bakın. İşte böyle yine uzun bir Buda heykeli yan yatmış. Anlatacak çok şey var. Bütün bunları kanalımda yayınlayacağım. Bakalım.